Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan, karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan yeni görüntüleri görür görmez kanalımda sizler için video halinde yayınlıyorum. Yayınlamaya devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, başarılı ve ünlü oyuncuların en son yeniliklerini anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.